Evet, Mehmet Uygun hocamız, Doktor Mehmet Uygun hocamız da Viranşehir'deki doktorluk hatıralarını e, konuşmaya devam ediyoruz.
Şimdi e, bir gün bir tane e, kadın gelmişti.
Hocam buyurun.
Kadın çok zayıf.
Nereden gelmişti hocam?
E, Atşana tarafından, he, Atşana köyünde.
Açanek. Evet.
Şimdi e, serum taklıyor, taklıyor. Tabii kocası da iyi. Ya değil doktor bey ya kaç tane serumdur vuruyor vuruyor git fayda etmiyor.
Hı hı. Evet.
E, nasıl yapacağız falan. Yani biraz sabırsız davrandı aslında kocası.
Hı hı.
E, bizim İshak rahmetli şeyime se, e, serumum e, biraz hızlandırdı.
He, Allah rahmet eylesin. He.
Ne yaptıysa bir baktım dedi abi dedi yetiş. İshak dedi abi dedi yetiş, kadın gitti.
Hmm.
Ben bir gittim, kadın kadının kalbi durmuş. Solunumu durmuş. Hemen dedim çabuk dedim adrenalini getir. E, tabii hemen kapattık. Meğer serum onu zehirlemiş.
Oo.
He, zaman zaman oluyor öyle şeyler. Ee, kadının kalbini dinleyen nabız, kalp atışı yok. Solunum yok. O iğneyi yaptık, adrenalini. Ondan sonra kalp masajına başladım. Kalp masajı, ağızdan ağza suni solunum. Kalp masajı, ağızdan ağza suni solunum. Böyle bir beş dakika kadar sürdü.
Hı hı.
Beş dakika kadar sürdü. Kadın kendine gelmiyor, uyanmıyor. Şimdi kocası dedi mut mut. Arap, Araplara Arapça yani öldü öldü dedi.
Arapça yani öldü.
Ee, dedi sağ ol dedi doktor bey dedi sen gerekeni yap dedi. Ben kanter içinde kalmışım. Ben e, kalp masajı bir taraftan bir de burnunu tutayım ağızdan ağza solunum. Ben dedim karışma işime dedim. Sinirlendim ona. Sanki Allah dedi ki devam et. Allah'ın yani şeyi. Ben devam ettim. Ben bir iki dakika daha devam ettim. Kadın dedi bir nefes aldı ve gözlerini açtı. Sanki yeni de sanki dünyaya geldi.
Maşallah.
Ee, ben dedim ki ya sen yanlış mı seni götürdüler? Ne oldu? Ne gördü o tarafta?
Öbür dünyada ne var?
E, ne var?
<laughs>
Ondan sonra aradan iki sene sonra kadın e, kocası öldü. Bak kadın kocası öldü.
Aa,
Kadın belki hala sağdır.
hmm.
Aradan otuz beş otuz altı sene geçmiş.
Hmm. Hı.
Belki kadın hala sağdır.
Evet.
Yani öyle.
Allah'ın hikmeti.
Evet. Allah'ın hikmetine sual olmaz.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz hocam.